Veriyor. Ne doyuyorlar ne bitiyorlar.
Burada yönetim istemiyoruz biz.
Biz burada yönetim istemiyoruz.
Yönetimi kesinlikle istemiyoruz. Buraya gerekirse kayyum atansın.
İstemiyor gitsin.
Biz kayyum istiyoruz ya.
Gerekirse kayyum atarsın bak burayı da karıştır arkadaş.
Ha, burayı çalıyorlar, çırpıyorlar.
Bak arkadaşlar.
Aidatlar 500 lira burada. Biz istemiyoruz.
Aidatlar 5 lira yapıyorlar kendi kafalarına göre yapıyor. Biz burada temsilciler görevliyiz.
Her taraf pislik götürüyor. Pislik bizi fareler götürüyor fareler.
Bizi toplamadan buraya kendi kafalarına göre karar veriyorlar.
Kafalarına göre ceza yapıyorlar. Nemli örüyorlar. Siz kimsiniz de milleti cezalandırıyorsunuz?
Kapıcı dairesini biz...
Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa.
Öncelikle geldiğiniz için herkese teşekkür ederim. Şimdi ben C7 binasında yöneticiyim. Hani bina sakinleri beni seçti. Ben de bunların hakkını savunmak için buraya geldim. Bunlar kendi kafalarına göre, ben burada hem temsilciler kurulunda temsilciyim. Bunlar bir toplantı olduğu zaman bizleri çağırmak zorunda bir karar alması için. Bunlar bizi çağırmadan kendi kafalarına göre aidatlara zam yapıyorlar. Yok siz cezalısınız diyorlar. Bizi çağırmadan kendi kafalarına göre aidatlara zam yapıyorlar. Şimdi kapıcı dairesini biz kiraya vermediğimiz için kapıcı dairesini kiraya binaya topluyoruz. Binada kameramızı taktırdık, şeyimizi taktırdık. Yalnız bunlara verdiğimiz zaman hiçbir şey sonuç alamıyoruz. Aidat paralarını bunlar alacak. Ayrıca biz aidat para ödeyeceğiz. Hem kira bunlar alacak, aidat parasını şey yapacaklar. Demek istediğim şu. Ben yönetici olarak binayı yönetime vermedim. Kapıcı dairesini. Bu kira gelirini de binamıza biriktirdim. Burada herkesin şeyi var. Karar defterim hepsi var. Hepsini kayıt altına aldım. Herkesin imzası var. Bu kapıcı dairesinden gelen parayı binamıza kamera taktırdık. Vesaire vesaire şeylerimiz oldu. Bunlar da şimdi siz cezalısınız diye 75 TL ayrıyeten zam verdiler bize. 350 TL, 210 TL falan yatırıyorduk. 75 TL ayrıyeten zam koydu. Siz cezalısınız kapıcı dairesini bize vermediğiniz için diye. Ayrıyeten bunların da yetki verme yetkileri yokmuş böyle. Biz bunları araştırdık. Kendi kafalarına göre hani birçok boş daireler var. Hani kendi yetkileri olduğu zaman hani vermek istiyorlarsa versinler, verebiliyorsa. Ancak siz veremezsiniz, biz veririz diyorlar. Ben de kapıcı dairesini bir şeye verdim. Bir seneden beri oturuyor. Bir seneden beri ben kirasını alıyorum. Binamıza atıyorum ne birikti? 8 bin liraya ben kamera taktırdım. Hani diyeceklerim bu kadar. Şu anda da aidatlara yine zam yapmayı düşünüyorlar. 500 TL zam yapacaklar. Ortalık pislik içinde. Ne asansörümüz çalışıyor. Ne asansörümüz çalışıyor. Arıyoruz, gelen giden yok. Asansörün makinesinin parçasını alıyorlar. Başka binaya takıyorlar. Başka binaya takıyorlar. Oradan alıyorlar, bizim binaya getiriyorlar. Hani parça parça iş yapıyorlar. Her şey burada kayyum istiyoruz.
Ya biz gerekirse buraya kayyum istiyoruz.
Biz yönetim istemiyoruz.
Kayyum atansın, ondan iyidir. En azından devlet yönetir burayı.
Hani diyeceklerim bu kadar.
Ya da yönetim kapansın gitsin.
Yönetim kapansın. İstemiyoruz yönetimi.
Heh.
Bunlar kendi kafalarına göre.
Muhatap bulamıyoruz biz burada.
Ben burada denetleme kurulunda seçildim. Denetleme kurulunda seçildim. Arkadaşlar da şahit. Beni diskalifiye etmişler. Çünkü ben bunların pisliğini ortaya çıkaracağım diye. Beni diskalifiye etmişler. Kemal Doğan diye bir arkadaşı yazmışlar. Kemal Doğan diye arkadaşı yazmışlar. Biz de Kemal Doğan'ı aradık, yanımıza çağırdık. Dedim ki arkadaş sen seçilmiş. Yok, yok abi dedi. Orada sen seçildin. Denetleme kurulunda sen seçildin.
Evet. Sen seçildin.
Evet. Denetleme kurulunda sen seçildin. Biz de bu arada muhasebeci olan Atakan Bey'i aradık. Atakan Bey telefon sesini dışına verdi. Dedi ki ayrı Yılmaz'la şey dedi, Yılmaz Aydın dedi biz diskalifiye ettik. O bizden uğraşacağı için. Biz onu diskalifiye ettik. Bir seçim daha oldu.
Ya özün kısası burayı denetleyen yok.
Sen kazandın. Ha, denetleyen kimse yok.
Denetleyen yok burayı. Kimin ne yaptığı belli değil burada.
Şimdi ben denetlemeci bir şey yapamıyorum.
En azından kayyum gelsin buraya.
Benim ismimi değiştirdikleri için ben bir şey yapamıyorum. Çünkü ben bunların pisliğini çıkaracağım diye ben diskalifiye ettiler.
Burada denetim münetim yok. Kimse kimseyi kim ne yapıyor belli değil burada. Yazık günah şu vatandaşlara ya.
Kemal Doğan dediğimiz arkadaş da abi ben seçilmedim sen seçildin. Atakan aradık, Atakan Bey. Atakan Bey de dedi ki telefonda ses dışında biz Yılmaz'ı diskalifiye ettik. Bir seçim daha oldu. Sen kazandın. Halbuki seçim peçim olmadı.
Temsilciler kurulu olmadan burada aidata zam yapılamaz.
Temsilciler kurulu olmaz. Seçim kendi kafalarını yapamadı.
Bunu herkes bilsin. İki sefer zam olmaz.
Hani diyeceklerim bu kadar. Biz yönetim istemiyoruz.
İstemiyor, gitsin.
Yetimin hakkını yediremem ben.
Kökten kapansın, istemiyoruz. 8 senedir çocuklarımız hakkını bunlar zehir zıkkım olsun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yönetim başkanını arıyoruz buraya. Kendileri gelmiyor.
Gelmiyor.
Her gelmemizde buradan kaybolup gidiyor.
Neymiş ben özel idareyim, neymiş ben şuradayım. Sen başkansın burada kardeşim.
Buradan kaçıp gidiyor.
İstifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!